bize geleni vur Bırak geç bir bize geleni vur Sabah silah gece bıçak Sabah silah gece bıçak Sabah silah gece bıçak Sabah silah gece bıçak Makina. Birini şaşırıp bitince atarım çöpe Ufaki kayba akar para Katliam çığlığı duyulur bulanır kana Her yer oğlum kazanam kadar Eğlence kafanın yarana kadar Kafanı ikiye bölene kadar Boğazım fısıldar takarım bir kere daha yasuz Gelibim karanlık doğru ya Vaşeti severim oğlum ya Ateşi atarım oğlum ya Tut çıkarım bağlı ya Belamız belayı doğru ya Selalar arada oku ya Yine mi analar <laughs> ağlı ya Sakope yine de doğru ya Kaçları senin de yarada toz Mermiler sıcaktan havalar <laughs> boz Korkma bak bize geleni vur Rakip yok bize geleni vur Sabah silah gece ücret Sabah silah gece ücret Sabah silah gece